Şeyli.
Hemen
Elemanlar Lübnanlı galiba.
Yandan camdan çıkarsana.
Eleman Lübnanlı. Var ya bak, İsrail'in hemen yanında. Eleman oradan geliyor şeyle, arabayla.
Bir resim çekilseydik söylesene yan tarafa geç. <laughs>
Neymiş bu be Ferrari?
Livan.
Ferrari.
İsrail Kur'an yazıları var Maria. İbranice yazıyor.
Altında yazıyor ne İbranice lan, Arapça yazıyor.
Also
Altında Livan yazıyor, şu Lübnan.
Liban
O zaman anladım ya.
Ne video kaydı mı yapıyorsun?
Evet.
Çeksene. Fotoğrafı.
Asıl bir fotoğraf.
He?
Asıl bir fotoğraf. Bak şimdi başlayacak.
Bende abi Maybach'le fotoğraf var. Maybach'in içinde fotoğraf var öyle. Maybach bundan iki tane almış.
Neden baba o kadar hızlı gidiyor araba?
Şeli uğradıysa şey çekilmiştir fotoğrafı. Ne diyor?
Belki de arabaların birine çarptı. Ne?
Acaba kaç basar?
Hadi be şunu bir sollayalım ya. Ferrari geçtik deriz.
Televizyonda var ya.
Evet, gördüğünüz gibi işte şimdi Ferrari'ye bir sol çekeceğiz. Hatta sağlama çekeceğiz. Evet, şu an 300'de Ferrari'yi solluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bizim işte Ferrari'yi solladı. Aha bak, arkada aynada gördünüz.
İbreyi göster. İbre, İbre, İbre.
İbremize şöyle bak, 360'la 360'la solladık.
Tamam.
Bak arkada kaldık. Osurunu kestik vallahi Ferrari'nin ha. Tamam kapatalım. Bana direkt.
Hemen en sol çek. Şöyle. Sağa çek, sağa çek.